Almanya'da tarihi bir kiliseye yönelik kundaklama saldırısının ve Fransa'da yaşanan birkaç olayın ardından kiliselere yönelik saldırılar endişe verici boyutlara ulaştı.
Almanya'da tarihi bir kiliseye yönelik kundaklama saldırısının ve Fransa'da yaşanan birkaç olayın ardından kiliselere yönelik saldırıların endişe verici boyutlara ulaştığı bildirildi. 10 Şubat'ta Westerwald bölgesindeki 1000 yıllık Elevation of the Cross Kilisesi'ne kundaklama saldırısı gerçekleşti. Peder Marty Küt'in tarihi kiliseyi hedef alan ve milyonlarca dolar zarara yol açan saldırının derin bir üzüntüye neden olduğunu söyledi. Alman polisi saldırıyla ilgili olarak 39 yaşındaki bir adamı tutukladı. Paris'te kiliseler birkaç hafta önce saldırıya uğradı. Le Parisien gazetesine göre 17-25 Ocak tarihleri arasında çok sayıda kiliseye saldırı düzenlendi. Saldırılar sonucu yaralanan olmadı. Notre Dame Kilisesi 17 Ocak ve 22 Ocak'ta saldırıya uğradı. Kilisenin kapısına yanıcı bir sıvı püskürtüldü. Ardından kağıt parçaları kullanılarak yangın çıkarıldı. Ancak yangın kilise içine sıçramadı. Siyasi liderler kiliselerle dayanışma mesajı yayınladı. 18 Ocak'ta gerçekleştirilen 3. saldırıdaysa Saint Martin des Champs Kilisesi hedef alındı. Saldırıyı birden fazla kişinin gerçekleştirmiş olabileceği açıklandı. Fransız yetkililer saldırıyı soruşturmaya devam ediyor.